Yaz aylarında beslenmemiz nasıl olmalı? Yaşadığımız bölge itibariyle Osmaniye'de yaz mevsimi çok sıcak geçmektedir. Bu sebeple vücudumuzu korumak amacıyla alacağımız ilk önlem beslenme düzenimizde yapacağımız değişiklikler olmalıdır. Yaz mevsimi sağlıklı geçirebilmek için terleyerek vücuttan atılan sıvıyı yerine koyabilecek bir beslenme rutini oluşturmalıyız. Sıcaklık sıvı kaybına yol açtığından tansiyonun düşmesi, baş dönmesi, mide bulantısı gibi şikayetlerin yanı sıra kalp hastalıkları, kalp yetmezliği, yüksek tansiyon gibi hastalıklarda da artışlar gözlemlenmektedir. Beslenmede yapacağımız ilk değişiklikler ağır ve yağlı yiyecekler yerine daha hafif besinlerin yanı sıra pişirme yöntemi olarak haşlama ve ızgara tercih edilmeli ve bol bol su içilmelidir. Sofralarda sebze ve meyveler daha fazla tercih edilmeli, hamur işleri çok az tüketilmelidir. Su başlı başına bir besin mucizesidir. Sıcaklarla birlikte vücudumuzun suya olan ihtiyacı daha da artar. Vücudumuz çok fazla sıvı ve mineral kaybı yaşar. Vücudumuzdan bu kaybı önlemek için susamayı beklemeden günlük en az 2 litre su tüketmeliyiz. Su tüketimi kişiden kişiye göre değişiklik gösterebilir. Gıdalarla aldığımız tuz vücuttaki su kaybını daha çok arttıracağından daha az tüketilmelidir. Hazır ve paketlenmiş gıdalardaki tuz oranı fazla olduğundan hazır gıda tercih edilmemelidir. Sıcak havalarda çokça tüketilen gazlı içecekler de içerdiği yüksek sodyum içeriği sebebiyle tercih edilmemeli. Tercihlerimiz taze sıkılmış meyve suları, düşük sodyumlu sodalar olmalıdır. Meyve ve sebzelerin düzenli tüketildiğinde vücudun direncini arttırmalarının yanı sıra içerdikleri vitamin ve mineraller sayesinde güneşin yaydığı zararlı ışınlara karşı vücudu koruma özelliği de bulunmaktadır. Sindirim sistemini zorlayan baharatlı ve yağlı yiyecekler yerine daha çok az yağlı ızgara olarak pişirilmiş sebze, balık veya tavuk eti tercih edilmelidir. Kolesterolün vücuttan atılmasını sağlayan baklagilleri bol tüketmelisiniz. Kan şekeri dengesini ayarlamak için çok şekerli meyveler yerine az şekerli meyveleri tercih etmeliyiz. Tok tutan ve lifli olması sebebiyle sindirimi kolaylaştıran gıdaları tüketmeliyiz. Ter ile vücuttan atılan mineralleri yerine koymak için doğal soda tercih etmeliyiz. Tatlı tercihimizde şerbetli tatlılar yerine dondurmadan yana kullanarak yazın sağlıklı bir şekilde geçmesini sağlayabiliriz.